Merhaba sevgili gençler. Paragrafın konusu bugünkü dersimizin konusu. Paragrafın konusuyla ilgili bakalım neler konuşabileceğiz sizlerle. Konu bir metinde üzerinde durulan kavramdır. Yazar burada ne anlatmıştır sorusunun karşılığıdır. Bir başka söyleyişle, yazar parça boyunca neden söz ediyorsa o parçanın, paragrafın, metnin konusudur. Bu paragrafta hangisi üzerinde durulmaktadır? Bu parçada neden söz edilmektedir soruları bizi paragrafın konusunu, metnin konusunu buldurmaya yönelik sorulardır. Bir örnek üzerinde birlikte değerlendirelim sevgili arkadaşlar. Doğa bize atalarımızdan kalmış bir armağan, bir miras değildir. Onu hoyratça ve özensizce yok etmeye hakkımız yoktur. Yeryüzü sadece bize ait olan ve istediğimiz gibi kullanacağımız, tüketeceğimiz bir yer değil, gelecek nesillere bozmadan aktarmamız gereken bir emanettir. Böyle bir paragrafın konusu için ne diyebiliriz? Yani yazar burada ne anlatmıştır, ne ifade etmiştir, ne söylemek istemiştirin karşılığı doğa sevinci, doğa sevgisi affedersiniz, doğa sevgisi ve doğa bilinci olmalıdır. Konuyla ilgili üzerinde durmamız gereken önemli bir uyarımız var. Sevgili arkadaşlar, bir metnin konusunu bulurken asla ve asla sonunda çekimli bir eylem bulunan yahut ek eylem almış bir isim bulunan, yargı bildiren bir cümle kurmayacağız. Bir paragrafın, bir metnin konusu belirlenirken bir ya da birkaç cümleden oluşmuş, birkaç ifadeden oluşmuş kısa ifadeler kullanacağız. Örneğin ilkbaharda doğanın canlanması gibi, iletişimde hoşgörünün önemi gibi. Bir örnek üzerinde tekrar birlikte değerlendirme yapalım. Sağlıklı beslenme yeterli ve dengeli beslenmedir. Vücudumuzun tüm besin maddelerine ihtiyacı vardır. Vücudumuzu oluşturan hücrelerin düzenli ve dengeli çalışması için besin ögelerinden yani yağlar, karbonhidratlar, proteinler, vitaminler ve minerallerden yeterli miktarda almalıyız. Tek taraflı beslenmek yani sadece protein veya karbonhidratla beslenmek yanlıştır. Dengeli beslenerek vitaminler, mineraller ve lifler gibi önemli besin maddelerinden de almış oluruz. Paragrafımız bu. Yazar ne anlatmıştır? Burada neden söz edilmektedir sorularını yönelttiğimizde sağlıklı ve dengeli beslenmenin öneminden söz etmiştir şeklinde konuya ulaşabiliriz sevgili gençler. Bu dersimizin konusu sizlerle paragrafın konusu idi. Bir başka konuda tekrar buluşuncaya kadar hoşça kalın.